Can bugün arkadaşını itip yere düşürdü. Arkadaşı dizini yere vurduğu için de çok ağladı. Doğrusu ben bunu Can'a pek yakıştıramadım.
Can yapmaz öyle bir şey, bir yanlışlık olmasın.
Ne diyorsun Can? Var mı bir yanlışlık?
Ama o benim abime katil dedi. Benim abim öyle değil. Ama ben ondan özür diledim.
Şş, tamam. Kusura bakmayın, biz bu aralar böyle zor günler geçiriyoruz da. Ben Can adına özür dilerim. İsterseniz ailenin numarasını verin, onlardan da özür dileyeyim.
Yok. Büyütecek bir şey değil. Can iyi olsun, bizim için önemli olan o. Madem Can'ın biraz canı sıkkın, ilgisini başka bir tarafa çekelim.
Bu ne?
23 Nisan'da öğrencilerimizle bir müsamere hazırlıyoruz. Can da bu şiiri ezberleyip okusun istiyorum. Sizin için de uygunsa tabii.
Tabii. Olur mu oğlum?
Hadi cücük başla.
Sanki her tarafta var bir düğüm. Bugün en mutlu gün.
Hayır ablacığım öyle değil. Çünkü en şerefli en mutlu gün.
Çünkü en şerefli en mutlu gün.
Tamam hadi devam et.
Unuttum.
Ama ablacığım 3 keredir tekrar ediyoruz. Aynı yerde takılıyorsun. Bak sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bu kadar.
Beceremiyorum ben.
Ne demek beceremiyorum? Olur mu öyle şey? Becerirsin sen. Zaten şiir ezberlemek çok zordur. Gel.
Ne olacak şiir okuyunca?
Herkes seni alkışlayacak. Hem belki abin de çıkar o zamana, o da alkışlar.
Gerçekten mi?
E tabii. Hem de en çok o alkışlar.
O zaman bir daha deneyelim abla.
Hadi o zaman başla.
Sanki her tarafta var bir düğüm. Bugün en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Aferin cücük. Birden kafan zehir gibi çalışmaya başladı ha. Of.
Gel buraya. Akıllı bıtık seni. Hadi devam edin bakayım.
Baba, çıktılar hazır.
Hı. Gel bakalım. Tamam. E hadi bakalım. Gidelim gösterelim Gülperi ablanı da. Belki biraz morali düzelir. Haydi.
Gülperi,
Buyurun Nezihe Hanım.
ne zaman boşaltıyorsun evi?
Ne olur bir iki gün daha süre istesem sizden.
Yalnız bak oğlun yine hapse girmiş diyorlar. Apartmanda rahatsız olanlar var.
Kim rahatsız oluyor? Oğlum suçlu değil benim. Çıkacak en kısa sürede.
Kimse kim canım? Sen demedin mi işi bırakıyorum çıkıyorum diye? Çocuk oyuncağı değil ki bu. Ay biz de yeni kapıcı falan bulacağız daha.
Haklısınız. Haklısınız da ne olur bir iki gün daha süre verin.
İyi, haber bekliyorum senden.
Tamam, sağ olun.
Ana abim nasıl?
İyi iyi. Yani önemli bir şey yokmuş. Öyle banyoda düşmüş.
Oh, çok şükür, çok korktuk.
Çok dua ettim, iyi gelmiştir değil mi?
Tabii ki iyi gelmiştir oğlum. E sen niye yatmadın? Niye yatırmadın kardeşini?
Hasan abimi merak ettik. Kadir baba nerede?
Yok, Kadir gelmedi. Gelmeyecek de. Hadi yatağa.
Arasaydık iyi geceler derdik.
Hayır, aramayacağız. Kadir bir daha gelmeyecek bu eve. Tamam mı? Hadi yatağa çabuk. Sonra uyudun mu uyumadın mı kontrole geleceğim. Alo Fidan, ne oldu?
Gülperi abla şimdi nasıl söyleyeyim? Ya bu saatte arıyorum, rahatsız ediyorum, kusura kalma. Biz Serdar'la çocukluktan beri birbirimize sevdalıyız.
O ne demek, ne oluyor?
Karnımdaki bebeğin sahibi de Serdar. Yakup da bunu öğrenince bizi sokağa attı.
Ne? Dur bir dakika, siz şimdi nerede kalacaksınız? Hemen bana gelin. Bana gelin, istediğiniz kadar kalın.
Allah razı olsun senden Gülperi abla. Sen hakikaten adın gibi perisin. Biz zaten şimdi Serdar'la gideceğiz. Tez zamanda da bir resmi nikah kıyacağız.
Tabii ki resmi nikah kıyın. Yani karnında bebek varken en doğrusu bu. Ama hadi o zamana kadar gelin bana çabuk hadi.
Yok Gülperi abla. Sen ne bana ne Serdar'a hiç kötülük etmedin. Ama sana o kadar eziyet ederlerken ben mani olamadım. Hakkını helal et.
Ya kızım saçmalama, ne yapabilirdin ki orada? Üzme sen kendini. Tamam, ikinize de hakkımı helal ediyorum. Birbirinize iyi bakın.
Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın mutlaka.
Tamam Gülperi abla. Allah'a emanet ol. Konuştum.
Kadir Baba Hasan abimi kurtaracak değil mi?
İnşallah dedim ya cücük. Hadi gel yat artık sen.
Hadi bakalım bir tanem, iyi geceler sana.
Nasıl yani iyi geceler? Sen gelmiyor musun?
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum bu gece, olur mu?
Baba sen bana her zaman demiyor muydun? Küslüğü uzatmadan barışmak lazım diye. Şimdi Gülperi ablanın yanına gitmeyecek misin?
Bir tanem bu öyle basit bir küslük değil. Ya sen düşünmesene bunları şimdi. Hadi bakalım çık yukarı. Babaanneni de yalnız bırakma hadi.
Tamam o zaman beni de götür yanında. Sana ben destek olurum. Hem dertleşiriz baba kız.
Oh benim hassas düşünceli kızım. Bir tanecik kızım. Sen şimdi bunları düşünme, olur mu? Sen şimdi güzel şeyler düşün. Koy kafanı yastığa. Güzel şeyler düşün. Hasan'ın çıkacağı günü düşün. Olur mu? Tamam bir tane.
Tamam ama bir şartla. Çok sıkılırsan beni arayacaksın, tamam mı?
Tamam söz.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. İyi geceler o zaman. Dikkatli ol.
Artemis,
Özür dilerim.
sen niye özür diliyorsun? Özür dileme. Sen özür dilenecek hiçbir şey yapmadın. Gel otur. Gel.
Ben annemin ne yaptığını bile bile sustum. Babama da hemen söyleyemedim. İçime attım. Annem nasıl yapar, niye yapar anlayamadım ki. Utandım, kızdım, inanmak istemedim. Hatta ben onu korumak bile istedim. Keşke ilk önce sana gelseydi.
Sen üzme kendini, ben seni anlıyorum. O annen tabii ki öyle yapacaktı. Kızım bak zaten çok yük yüklemişsin kendine. Bir de bunu yükleme. Ben sana gerçekten hiç kızmıyorum.
Babama da kızma ama. Onun gerçekten kötü bir niyeti yoktu.
Yani o babanla benim aramdaki mesele.
Ama sadece ikinizi ilgilendirmez ki. Hasan'ı, Bedriye'yi, Can'ı, beni de ilgilendirir. Biz büyük bir aile değil miydik? O zaman bu aileyi ilgilendirmez mi? Bugün o söylediklerin, onları öfkeden söyledin değil mi? Yani gerçekten babamdan ayrılmayı falan düşünmüyorsun.
Biz babandan ayrılsak bile benim evimin kapısı senin için ardına kadar açık. Ben her zaman senin Gülperi ablan olacağım. Hadi üzme kendini. Yani biz ayrılsak da barışsak da bu böyle. Tamam.
Neden güzel olan her şey bitmek zorunda? Neden mutlu son yok bizim hayatımızda?
Aa, kahvaltı hazırlamışsınız.
Sen çok yoruldun. Ben hazırlayayım dedim.
Çok güzel olmuşsun sen. Bir yere mi gidiyorsun?
Yok anne, sabah sabah nereye gideceğim?
Oğlum sana ne oldu? Kötü rüya mı gördün? Şiiri mi ezberleyemedin yoksa?
Şiir okumayacağım ben. Gitmeyeceğim ben gösteriye.
Niye? Ne güzel okuyordun. Ne oldu? Şiiri mi ezberleyemedin? Hemen çalışırız şimdi.
Ağaç kostümü giyecektim, o da yoktu zaten.
Niye söylemedin daha önce? Ben dikerim sana. Bu gece dikerim.
Dikemezsin. Zor ağaç dikmek.
Hayır dikerim.
Hem şiir okumayacağım, ağaç da olmak istemiyorum. Çıkmayacağım ben gösteriye.
Oğlum ne oldu?
Sen Kadir Baba gelmeyecek dedi. Abim de gelmeyecek, çıkmayacağım ben gösteriye.
Sen nasıl bir annesin ya? Bak nasıl bir insansın demiyorum. Bir anne bir anneye bunu nasıl yapar?
Unutuyorsun galiba. Benim bir işim var. Ben bir avukatım ve ortada bir suç var.
Bak ben Artemis'i çok seviyorum. Kendi çocuklarımdan ayırmıyorum. Sen öz kızının üzüleceğini bile bile Hasan'ı nasıl ıslah evine yollarsın?
Ben kimseyi bir yere yollamıyorum. Senin oğlun eline silah aldı mı? Adam öldürmeye gitti mi? Yanlışlıkla Kadir'i vurdu mu? Benim kızım da sizle beraber yaşıyor mu? Ben işimi yapıyorum. Anladın mı?
Sen ne kadar vicdansız birisin ya.
Ha, vicdana mı geldik yine? Güldürme beni Gülperi gerçekten. Sen onu başkasının kocasını elinden alırken düşünecektin. Sen Kadir, Şeyma ile aramız kötü dediği zaman hiç düşündün mü? Bir kadın olarak hiç sorguladın mı acaba gerçekten öyle mi diye? Yok, hiç düşünmedin. İşine geldi tabii.
Konumuz bu değil. Çocuklarımızın mutluluğundan bahsediyorum burada.
E o zaman niye gittin ilk fırsatta Kadir'le evlendin? Çocuklarının mutsuzluğunu göze alarak.
Bu seni ilgilendirmez. Zaten delilleri senin verdiğini bile bile bana söylememesi onu da suçlu yapıyor.
Hayret. Aklı başına gelmiş demek ki Kadir Bey'in.
Şeyma sana yalvarıyorum. Ne olur hayatında ilk defa kendin dışında birini düşün. Kızını düşün. Kızının mutluluğunu düşün. Ne olur.
Kızım, ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasıl olayım baba? Gün geçmek bilmedim.
Bedriye ne yapıyor, yanında mı?
Yok o biraz kötü oldu da eve gidiyorum diye mesaj atmış, çıktı şimdi.
Zor tabii, zor. Kolay değil, hiçbirimiz için kolay değil.
Biz Hasan'ı görmeye gitmiyor muyuz? İzin var mı bana?
Olur gidelim. Tamam.
Hadi canım babam benim.
Gülperi ablam benim bu davaya bakmamı istemiyor artık. Başka bir avukat tutacakmış.
Nasıl yani? Bazen gerçekten büyükleri anlayamıyorum. Ya ikiniz de aynı şeyi istemiyor musunuz Hasan'ın çıkmasını?
Öyle. Öyle ama işte dediğin gibi. Bazen bazı şeyleri anlayamıyorsun. Kızım eğer annen o kaydı vermezse yeni gelecek olan avukatın işi de çok zor.
Peki kaydı elinden alsak?
Nasıl alacağız? Vermez ki annen.
Ben onunla konuşurum, ikna da ederim. Hem ifadesini de değiştirmesini isterim. Denemeye değmez mi?
Değer tabii. Değmez mi? Zaten başka şansımız yok.
Tamam o zaman o iş bende, annemle buluşalım.
Tamam portakal çiçeğim.
Bay bay.
Tek tek yetmedi, şimdi de baba kız bir oldunuz. İkiniz mi saldıracaksınız? Buyurun, dinliyorum. Üzüleceğimi bile bile dinliyorum.
Sen mi üzülüyorsun? Sen kaç kişiyi üzdün? Farkında mısın?
Ben sayayım mı anne? Ben, babam, Gülperi abla, Can, Bedriye, Hasan. Tabii Hasan'ı saymasak olmaz.
Say say, komşuları falan da say. Peki, sadede gelelim.
Sana bir fırsat anne. Yaptığın şeyleri geri çevirmez ama en azından herkesten özür dileyebileceğim bir fırsat.
Ne yapacağız? Böyle hep beraber yüzleşme seansı falan mı yapacağız?
Hayır. Mahkemede Hasan'ın kaydını ben aldım diyeceksin.
Ve sen de beni affedip tekrar seveceksin, öyle mi kızım?
Yeni bir başlangıç yapabiliriz.
Evet, ne diyorsun? Gülperi dur, Hasan'ı kurtarıyoruz.
Ben kurtarmaya çalışıyorum zaten. Bir izin verirsen.
Ya nereye gidiyorsun? Dursana, saçmalama lütfen.
Seni dinledik, ne olduğunu gördük. Eyüp'ün yanına gidiyorum. İfadesini geri alması için yalvaracağım. Olur mu?
Hayır, gerek kalmadı buna. Şeyma ile konuştum. Kaydı kendi yaptığını itiraf edecek. Usulsüz delil, mahkeme kabul etmeyecek.
Şeyma bunu niye yapsın?
Artemis'e kendini affettirebilmek için.
Ya kızına yapmadığı şeyi bırakmadı. Şimdi ben Hasan'ın hayatını Şeyma'nın kararlarına mı bırakayım? Bunu mu diyorsun?
Gülperi, Şeyma yapacak bunu. Lütfen, bir güven bana. Hasan da en kötü ihtimalle tutuksuz yargılanacak. Lütfen güven bana. Bırak çıkarayım Hasan'ı şu delikten. Ne olursun.
Oğlum, çıkacaksın buradan.
Evet, duruşmayı açıyorum. Oturabilirsiniz.
Sayın Hakim, mahkemenize sunmuş olduğum dilekçede de belirttiğim gibi Hasan Taşkın suçu büyük baskı altında istemeden, yanlışlıkla, kazayla işlemiştir. Bu arada elde edilmiş olan deliller usule aykırı elde edilmiştir. Bu delilleri mahkemenize sunan Şeyma Ören'in tanık olarak dinlenmesini talep ediyorum.
Karar. Mahkememizde görülmekte olan sanık Hasan Taşkın'ın Kadir Aydın'ı kasten yaralamak davasında Şeyma Ören tarafından sunulan delillerin hukuka aykırı elde edildiğinden hükmen esas alınmamasına, sanık Hasan Taşkın'ın tutuksuz yargılanmasına ve duruşmanın 15 Mayıs 2019 saat 10.30'a ertelenmesine karar verilmiştir.
Kadir abi. Çok sağ ol.
Söyledim sana koçum. Bundan sonra sözümden çıkmayacaksın ha.
Bir dakika, nereye götürüyorsunuz? Oğlum.
Tamam, sorun yok ha. Geleceğim.
Kadir. Nereye gidiyorlar?
Bir şey yok, normal prosedür. Usta evine gidecek, eşyalarını toplayacak. Bir iki imzası falan var, sonra çıkar. Ben de gideyim onunla, sonra yanınıza geliriz, olur mu?
Ne kadar sürer?
Bir iki saate geliriz. Hadi be oğlum, hadi.